Bebek yaklaşık 1 kilo 400 gram civarındadır ve nörolojik gelişimi devam etmektedir. Özellikle bu haftada çoğul gebeliklerde erken doğum riski başlar. O nedenle doktorlar mutlaka NST testi dediğimiz rahim kasılmalarını gösteren testle bu haftalardan itibaren çoğul gebeleri takibe alırlar. Tek bebek için eğer annenin belirgin bir kasılma şikayeti yoksa gün içinde seyrek rahimde toplanma, çok ağrı şikayeti oluşturmadan sertleşme gibi faaliyetleri rahimin hazırlık kasılmalarıdır. Bunlar çok önemsenmemeli ama periyodik geliyorsa ve beraberinde ağrı gibi hissediliyor ya da vajinal bir akıntı oluyorsa mutlaka doktoru bilgilendirmek gerekir. Bu haftalarda bazen gebeliğin ilk aylarında olduğu gibi mide bulantıları olabilir. Bunu bazen reflü de tetikler, bazen hormonal değişimlere bağlı ilk haftalardaki gebelik bulantıları bu haftalardan itibaren yine görülebilir ama asla ilk haftalardaki gibi değil. Zaman zaman koku duyarlılığı, bazen seyrek kusma görülebilir. Endişe etmeye gerek yoktur. Bu haftalarda bebeğin kendine özgü bir uyku periyodu vardır. Belli dönemlerde daha sakin, belli dönemlerde daha hareketli olarak anneler bunu algılayabilir. Ve belli bir süre sonra anne artık bebeğinin hangi saatlerde daha aktif olduğunu fark etmiştir. Bu hem bebek hareketlerini takip etme anlamında anne için faydalıdır. Özellikle anne çok yorulursa, bir şeylere üzülürse ya da öğün atlar aç kalırsa bebek hareketleri azalır. Onun dışında da bebeklerin anne karnında da bir uyku düzeni vardır. O gündüzle gece ve gündüz kavramı olmadığı için bebeğin kendi bir ritmi var. Bazı bebek gece daha çok oynar, bazı bebek gündüz oynar ama gündüz hareketlerini anneler günlük koşuşturmaca içerisinde çok fark etmeyebilirler. Akşam dinlendikleri zaman bebek hareketlerini daha çok fark ederler. Bebeklerin bu uyku düzeni doğumdan sonra da bir müddet devam eder. Yani gece çok aktif olan bebekler, gece uyumayan bebekler şeklinde olabilir ama belli bir dönemden sonra gündüz gece kavramı oluştuğu için bebekte doğduktan yaklaşık bu 40 gün gibi kabul edilir. Doğumdan sonra normal periyoduna dönecektir.